Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Micro Battle oynuyoruz. Ben Altar. Ee, e, uzun zamandır Minecraft oynamıyorduk ve Micro Battle'ın beşinci bölümünü çekiyoruz. Bugün sizlerle Micro Battle oynayacağım ve arkadaşlar Micro Battle çok az değişik yeni yenilik. Yani mesela şu ortadaki şarkı gibi mesela mesela şu anda çalan şarkı What I Done. Burada bir şarkı şeyi var arkadaşlar. Buraya V I P'ler geliyor. Ee, şunu uyguluyor bak. Sadece V I P'ler kontrol ediyor müziği. E, V I P'ler geliyor. E, slash play müzik yazıyor ve e, müziği başlatıyorlar. E, slash next, next müzik yazınca da müziği değiştiriyorlar. Slash, slash stop müziği yazınca stop müziği, yani müziği durduruyorlar. E, yani biz yapamıyoruz. Ben denedim bir kere, olmadı. E, olmuyor işte yani öyle. Bu arada arkadaşlar İstanbul'da olan olaydan e, herkesin başı sağ olsun yani. E, ben de pek video çekesim gelmedi işte, bugün çekiyorum o yüzden. Bir Temmuz bugün zaten yani. Hava çok sıcak öyle diyelim. Ve arkadaşlar ben bunu te bu oyunu telefondan çok fazla oynadım. Kendimi çok fazla kaptırdım. Çok fazla sinirlendim. Çok fazla bu oyunu kafayı taktım. Ve bu oyunu artık her gün telefondan oynuyorum. Telefonda hatta iki tane kitim var. Bir şey e, taş kitim var. Bir tane de e, ok kitim var. Ok kiti ne işe yarıyor derseniz attığınız oklar etrafı patlatıyor böyle. Ve ben o kiti aldım. O dört yüz lira vererek. E, dört yüz liraya kasmak da cidden çok zor yani. Arka arkaya maçlar oynuyorum. Arka arkaya şeyler oynuyorum ve dört yüz lira. Öncelikle şey, e, taş kiti aldım üç yüz liraydı. Onu zaten bir kere e, almıştım. Onu zaten yani otuz iki taş veriyor ve orada adam ok atıyor. Ben kör değilim yani. Ben gerizekalı değilim. <laughs> Oradaki şey, e, oradaki normalde. Oha. Yani şu adamın bu arada konak kiti var. Bu arada arkadaşlar şey, e, dört tane kit vardı bildiğiniz gibi. Hala dört tane kit var ama e, kitlerin parası değişmiş. Mesela şey, e, değiş şimdi. E, nasıl değişmiş diyorsanız bizim adam uçuruyormuş herhalde. Nasıl değişmiş diyorsanız şey, şimdi e, taş kiti üç yüz liraydı, hala üç yüz lira. E, knockback kiti dört yüz liraydı, bu sefer beş yüz liraya alınmış. E, şey e, e, ok kiti dört yüz liraydı, tatlı hala dört yüz lira. E, bir de şey jump boost kiti var ama adını unuttum. E, o altı yüz liraydı, dört yüz liraya alınmış. Yani en yüksek olan knockback şu anlık. Ananı döverim ha. Orada bana ok atma. Yeni şey, ananı döverim ha. Ananı, oha. Uç adam knockback kiti var. Abi saygılar. Abi abi ben gidiyorum. Abi ben okuna atarsın bana. Za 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 za. Aman attı. Ne oluyor lan? Patlasın oku var birisinin. Şu yeşillerim var herhalde. Bir dakika arkadaşlar, taktik var, taktik var, taktik var. Benim taktiğim var arkadaşlar. O da saklanma taktiği. Adı ne biliyor musunuz? Saklanma taktiği. <laughs> Nasıl saçma bir şey oldu da. Adı ne biliyor musunuz? Saklanma taktiği. Benim bir taktiğim var. Adı ne biliyor musunuz? Saklanma taktiği. Kendimi alkışlıyorum. Milletçe alkışlıyorum. İşte bir odun kasmam lazım. Çabuk adamlar gelse şimdi ödüm korkar. Ödüm korkar. Ödüm korkar. Evet.
Alkışlıyoruz, millet alkışlıyoruz. Bu arada arkadaşlar tabletime yeni bir kap aldım. Tabii siz göremiyorsunuzdur şu anda. Kabım kırmızı renk ve şu anda e, evet ben de kırmızıyım. <laughs> e, kabım kırmızı renk çok güzel. Böyle artık yukarı tutabiliyorum tableti yani. Bilirsiniz ya kılıf kılıfları, kabları altı. Her, her neyse. Onları ben işte onları aldım. Bu arada eğilerek kazma yapamıyorum ya, çok kötü. Kalktım çat kazma yaptım ben çat eğil eğil eğildim tamam. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada demin oruçluydum. Orucumu bozdum yani. Saat kaç şu anda? Saat dört. Yani dörde kadar tuttum gene. <laughs> Aslında ben çok tutuyordum yani. Bir kere sonuna kadar tuttum. E, e öyle işte sonuna kadar tuttum. Bu arada arkadaşlar Kadir Gecesi bugün. Yani iki gün sonra Ramazan bayramı geliyor. Değil mi? <laughs> Yanlış bir şey söylemem şimdi onu döverim. Adamlar buraya gelmiş lan. Aha adam öldürdü. Koş koş koş. Clean up, clean up'çıyım ben. Ben clean up altar. Ben clean up altar. Gel de buraya. Gel de buraya. Lava düşersem ağlarım. Gel de buraya. Gel de buraya. Lava düşersem ağlarım. Gel de buraya. Döverim oğlum seni. Sen neyin kafası? Bloğum var. Za za za. Ama bloğu alamadım. Za za za. Harun ölür. Harun Bey. Ananı bacını Harun. Bu ne? Harun ne lan? Oha! Laga bak! <gasps> O kadar uzaktan nasıl vurdu o la? Bilmiyorum ama neyse boşver. What I've done. Arkadaşlar bu arada e, hepiniz Ender Taş'ın introsunu biliyorsunuzdur. <laughs> O intronun şarkısı var bende. Ne, ne güzel değil mi? Aa, bunu çok iyi oynuyorum ben. Bunu da hep kazan. Oha ne yapıyorsun biz tak batacağız diyor. <gasps> Freddy var orada. Freddy. Ben de Freddy'im. Öldürmeniz lazım onları. Freddy. Fox mi Freddy mi bilmiyorum artık. Öldüm. Bizim takım öldü herhalde. Oha oha. Oha arkadan önden. Oha ne yapıyorsunuz oğlum? Tecavüz ediyorlar Freddy. Ben de Freddy'im. Freddy yardım etsene birazcık, orada duruyorsun. Öleceğim şimdi, iki buçuk kalbim kaldı. Arkadan size tecavüz ediyor. Saklamam lazım. Saklan pus. Benim taktiğim bu pus. Onları döverim ha. Bak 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 Dante D M değil de D M yedi. Atlı bir... Oha yarım kalp. <gasps> Allah geliyor arkadan, geliyor arkadan, tecavüzcüler geliyor arkadan, arkadan, önden, arkadan, önden, arkamdan geliyor mu? Hala geliyor. Allah senin var ya. İşte takip eden kişilerden nefret ediyorum. Allah. Neyse. Gene sinirlenmek istiyorum. Telefonu bir sinirlendim, bir sinirlendim. Artık yani anlatamam size. Bu map'te çok yani bu map'te taktikte her map'te taktiğim var aslında ama kullanamadım o taktikleri. Bir, bir tane kullandım herhalde. Bu map'te taktiğim öncelikle yukarı çıkın. Hemen hemen yukarı çıkın. Sonra hemen şu merdivenlerden arkadaşların geliyorum. Hemen kır. Çık çık sen çıksana. Ha bir tane kır, hemen kırın, hemen kırın hemen. Adamlar geliyor yoksa iki tane şöyle kırın buradan. Yeter üç tane kırabilirsin de ben üç tane kırdım. Şimdi ne olur ne olmaz adamlar falan gelir blok koyar. Tamam. Üç tane kırdım. Şimdi burada üç tane blok kırıyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Oha beş kişi kalmışlar. Kırmızıda üç kişi var. Oha. <gasps> Sen kim ok atıyorsun lan? Salak. Neyse pusmam lazım o kırmızı. Ben bir kere arkadaşlar üç takımı kesmiştim. Ee, ve gene kesemem bence. Düşünüyorum yani. Çünkü o zaman taktik vardı ya. Ben döverim aklımı bak şimdi. Bir dakika, bir dakika. Sende varsa bende de var oğlum. Sen niye kafasını yaşıyorsun ha? Sen atamıyorsan ben atarım bak. Bak ben atarım. Bak ok oklarım gitmiyor. Ha şimdi gitti. Oh oh böyle yersin oku. Ne oldu lan lan arkada atıyor. Hemen kaçarsın değil mi? Ha bak hemen şöyle şeyden nefret ediyorum. Ha atıyor. Oku bitince canı azalınca hemen kaçıyor. Neden? Çünkü e, nedeni yok. <laughs> Çünkü kaçıyor. Çünkü kaçıyor. Onun sebebi de canı azaldığı için. Ama ok atmayı biliyor. Sarı değil team olmamız lazım. Ben sarı dalmayacağım. Çünkü sarı yani üç kişi kırmızı var. Bir dakika, bir dakika. Taktik var, taktik var beyler. Aslında kendi taktiğimi kullanacaktım ama bu taktik de yeni. Ha falan. Ha falan. Kafayı yedim. Bu oyunda ben kafayı yiyorum arkadaşlar. Çünkü bu oyun insanı delirtir. Delirtir. Delirtir de delirtir. Şunu kırsana de. Abi oyun delirtiyor ya. Adam tam kazanıyoruz. Bir ve bir kaldı. Adam saklanıyor. Adam bulamıyorsunuz. Bulamıyorsunuz ya. Sonra intihar ediyorsunuz gidip. Ben bir kere ne oldu biliyor musun? Biz de bir tane üçlü takımdık. Herkesi kesmişti. Bir adam kalmıştı. Üçümüz hala yaşıyorduk. Oradan bir tane kalmıştı. O da saklandı. Üçümüz de intihar ettik. Ya önce birisi etti. Sonra öbürü etti. Ben de zaten kendi kendime düştüm aşağıya. Oha server'dan attı hatta. Yanlış söyledim, yanlış söyledim. Server'dan attı. Ben sinir krizi. Adam üçlü team'i kesti ya. Hem de saklanarak üçlü team'i kesti adam ya. Abi, abi, abi koşmam lazım. O adamı yardım etmem lazım. Nasıl yerleşeceğim bilmiyorum ama. Şöyle atlarım belki oraya. Ananı döveyim. Cidden ananı döveyim. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Ben bu kadar noob değildim ya. De, abi, demin oynadım. Demin hepsini geçirdim telefonda. Demek ki telefonda daha kaliteli. Tablet daha kötü. <laughs> Ali. Türk'üm. Vurma bana. Zaten vuramazsın ki zaten. <laughs> Ne saçma. Tatlı Freddy'nin kafası. Ay, kulakları çok tatlı. <laughs> Ay çok güzel ben bu kulaklarını. Neyse. Bir tane e, arkadaşlar şey, şey, şey bir tane konu açmak istiyorum. E, nerede aklıma geldi bilmiyorum ama her evet konuyu açamadım. Çünkü bu gerizekalı. Evet tam bir gerizekalı. Siz de bir yardım etmiyorsunuz mallar. Bak bak illa bana göre bak illa bana göre. Sen kimi aşağı atıyorsun lan? Sen kimi aşağı atıyorsun? Gerizekalı. Neyse o gebersin. Ben kaçacağım birazcık. Ben kaçacağım. Evet konumuz şey Herobrine, Entity üç yüz üç, Null, Israpel ve Yirenip. Evet bazılarını bilmiyorsunuz olabilirsiniz. Ben biliyorum ama hepsini.
Ee, mesela e, Herobrine biliyor musunuz? Diyor, herkes biliyor Herobrine'i. Herhalde. Hadi Kazım helalsin helalsin helalsin. Koy şunları, koy şunları. Helalsin. Şimdi Herobrine nedir? Herobrine gerçekte var mı? Herobrine gerçekte yok arkadaşlar. Herkes var diye biliyor ama yok. Herobrine davasını aslında Notch şaka olarak yapacaktı. Aslında Notch'un kardeşi yok. Herobrine Notch'un kardeşi değil. Yani aslında hikayesi var ama hikayesi gerçek değil. Yani Herobrine sadece şaka yapacaktı ve bu şakada Herobrine'den Notch sadece bir şaka yapacaktı ve bu şaka yapmadan önce Herobrine diye bir karakter uydurdu kafasından. Sonra bu bir tane adam bunu ya bir ne bileyim bir tane adam Herobrine diye bir şey bu işte Herobrine diye bir video yüklemiş. Yani Herobrine bir şey bir şey diye. Onda Herobrine'i görmüş. Sonra herkes buna inanmış. Sonra Notch demiş ki şaka yaptıktan sonra Notch demiş ki aslında Herobrine diye bir şey yok. Benim kardeşim de Herobrine değil. Yani benim kardeşim yok demiş. Ve buna inanmayın artık demiş. E, ya bir şey yani herkes de onu yorum yazıyormuş altına. Herobrine yani var mı? Notch da bıkmış artık, demiş ki Herobrine diye bir şey yok artık, yorum yazmayın diye. E, Herobrine cidden de yok ve kazandım. Evet kazandım. Nasıl kazandım bilmiyorum. Ve şarkının adı Pok. Ne güzel. <laughs> Başta <laughs> Allah'ım ya. Neyse işte Herobrine diye bir şey yok. Entity üç yüz üç gelince Entity üç yüz üç diye de bir şey yok. O sadece bir bilgisayar hatası. Onda bir tane adam salak gibi Entity üç yüz üç gördüm, Entity üç yüz üç gördüm diye bir şey göndermiş. Aslında bir tane ağacın bir tane ağacın yanına yürürken de öyle böyle ayakları Entity üç yüz üç ayaklarını görmüş. Videonun adı zaten Entity üç yüz üç. Öyle hatırlıyorum yani. Entity üç yüz üç ayaklarını görmüş. Sonra ekran cızırdamış ve aşağıda üç yüz üç yazmış. Hepsi yalan. E, o üç ya ekran cızırdısı kendisi yapmış ve üç yüz üç yazmayı en kötü problemle bile yapabilir yani. Bunu da tabii birisinden gö- gördüm. Yani en kötü problemle bile yap- yapabilir o üç yüz üç yazısını. Ve a, şunu gördüm. O izlediğim videoda da şunu gördüm. Aç şunu. Ee, şey e, adam iyice baktı, bir tane yansıma var ve e, Entity üç yüz üç diye bir ismi yazıyor. E, normalde ismi yazmaması lazım. O yüzden bir arkadaşıyla yapmış yani olabilir. O yüzden Entity üç diye bir şey yok. Yeri, e, Null'a gelince. Null arkadaşlar bilmiyorsunuzdur herhalde. Bilen var, bilmeyen vardır. Bilgisayarda tabelada mesela diyelim sıfır, e, dokuz, bir, sıfır yok. bir dokuz bir sürümündesiniz, tamam mı? Tabelaya koydunuz. Mesela şu tabelaya koydunuz diyelim. Tabelaya merhaba yazdınız. bir dokuz bir sürümden çıktınız. bir dokuz dört sürümüne girdiniz, tamam mı? Sonra ondan da çıkınca tekrar bir dokuz bire girince tabelanın altında null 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 yazıyor. Bu demek oluyor ki e, null e, tabelanızı geç, ele geçirmemiş. E, sadece e, sürümler karışıyor. O sürümle öbür sürüm karışınca orada null yazısı geliyor. Yani aslında öyle bir şey yok. Ve Jirenip. Bunu ben daha yeni duydum. Jirenip diye de bir şey yok. Böyle nasıl dersem Steve bilin ya, Steve'in sağ gözü hani sağ, sağ ve sol gözü koyu mavi ya. Aynı Herobrine gibi. Sağ gözündeki koyu maviliği alıyorlar. E, açık mavi koymuşlar.
Öyle. Açıklama koymuşlar gözüne. Ona Yirenip diyorlar. O da gerçek değil. O da böyle cız cız böyle seslendirme gibi böyle cız cız bir şeyler çıkıyor. Onu da adam açıklamış. Şey demiş. E, onlar aslında gerçek bir elektrik kablosundan falan oluyor demiş falan. Bir şeyler bir şeyler dedi, hatırlamıyorum sonra. Yirenip de gerçek değil. Ve son olarak İsrapel. Nasıl desem yani İsrapel nasıl bir tip? Creeper kafası düşünün, beyaz. Beyaz Creeper kafasının üstünde kırmızı gözler, yani aynı şey gibi. E, Entity üç yüz gibi. Ama o da gerçek değil. Onun pek hikayesini bilmiyorum ama o da gerçek değil yani. Onu biliyorum sadece. <laughs> O nasıl bir şeydi? O da gerçek değil. O da gerçek değil işte. İsrapel de gerçek değil. Bu kadar hiçbir gerçek değil. Entity üç yüz, Herobrine, e, Null, Yirenip ve İsrapel gerçek değil. Bunlara inananlar var mı? Varsa inanmayın. Yani inanan varsa inanmasın. <laughs> Nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Ben de hepsine inanıyorum bak. Ben e, Entity üç yüz üçte Herobrine'e inanıyordum. Sonra Null'u öğrendim. Sonra e, Entity üç yüz üçe herkes diyor ki Entity üç yüz gerçekten yok. Ben de inanmadım sonra Entity üç yüz üçe. Ama Herobrine'e hala inanıyordum. Sonra bir baktım Herobrine gerçek değilmiş. Ona da inanmadım. Sonra işte Yirenip'le şey öğrendim. Yirenip'le İsrapel'i öğrendim. Null'u, Null'u biliyordum zaten. Null'u sonra onu araştırdım. Null diye bir şey yok. Yirenip diye bir şey yok. İsrapel diye bir şey yok. Hepsi yok. Hiç hepsi sahte. Hepsi yalan. Hepsi yalan. <laughs> Videolar sahte. Ona diyorum adam orada. Neyse adamlardan saklandım bu arada çok fazla. Biraz atak yapacağım yani. Konuşayım derken çok fazla saklandım. Mikrobet'i mi oynuyoruz, adam mı tavlıyoruz? Adam tavlak ne yok lan? Koş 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 koş. Yavrum ne yapıyorsun ya? Yavrum ya yavrum ya. Oha oha oha. Hack açmış la bu. Oha hack'e bak. Oha. What? Hack'i görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ya bu map'i hiç sevmiyorum ya. Başlarım böyle map'e ya. Öf. En nefret ettiğim map. Böyle map'in... Tırnağımı kırdım. Böyle map'in olmaz olsun. Bu map yapanın var ya artık ya, bulup dövmek istiyorum. İğrenç bir map ya. İğrenç bir map. İlk baş çok güzel demiş ama sürekli kavga. Sürekli yani sürekli kavga derken sürekli kapışma var ya. Saklanma yerlerine saklanıyor. Adam geliyor seni kesiyor. O da ölüyor. Diğeri geliyor. Clean up'a. O kesince diğeri clean up'a geliyor. Diğeri clean up'a geliyor. Diğeri clean up'a geliyor. En son ölen, en son ölmeyen kalkan. Yani en son herkes öldüğüne kazanıyor. Böyle saçma bir şey olmasın. Saklanamıyorsun. Neyse. Bu map'i sevmiyorum ya. Bu map olmasaydı da dünyayı yaşardı yani. Bu map'i sevenlere yok diyorum artık yani. Bu map, bu map'ten ne anlıyorsunuz? Saklanmak daha iyi. Ama saklanmayacağım. Biraz saklanayım. Böyle saklanayım. Abi istemiyorum şu map'i ya. Bu map'ten nefret ediyorum. Nefret.
Çünkü çok kötü map. Adamlar uğraşmış, tamam çok uğraşmışlar map'i yapmak için. Ama map güzel değil ya. Güzel de yani hiç sevmiyorum map'i. Yani güzel ama güzel değil. Yani anlayan anladı onu. Güzel ama ben takımımın yanında kalmak istiyorum. Takımımda kalınca hiç ölmüyorum yani. Takım arkadaşlarımı satıyorum ben. He. Ama onlar da beni satıyorlar. Mesela tam adamlara dalmaya gidiyoruz. Adamlar öbürleri geri çekiliyor. Ben de alıyorum. Ben ölünce öbürleri de alıyor. Yani öyle bir saçmalık var. Mesela ben takım arkadaşımı yalnız bırakmayacağım şu anda. Gideceğim de alacağım. Sen de çekilir misin yavrum? Nerede takım arkadaşım benim? Sen ne yapıyorsun yavrum? Sen ne yapıyorsun yavrum? Helalsin be. İkimiz de abi şu anda çok iyiyiz. Üçümüz de hala yaşıyoruz takım olarak ve evet pusalım. Pusmak güzeldir. <laughs> Pusmak. Pusunca pusuk oluruz. Biz pusuk çocuklarız. Şimdi nasıl yukarı çıkacağız? Geldik zurnanın zört dediği yer. Kardeşim. Ya çekilsen tam kırıyordum Allah'ım yarabbim. Geride kaldı. Tam da kırarken önüme geçti yani. Uyuz olurum böyle şeyler. Neyse hadi çık. Allah B B Y B R. Allah'ım ya bu ne? Abi yandık. Hii! Kanka hiç çıkma. Üç kırmızı var, iki yeşilliyiz. Sakın. Sakın geliyorlar sakın. Allah seni kahretsin. Kanki koş. Kanka pus helalsin. Kanka pus. Pusuk adamlarız biz. Döverim lan seni. Sen bana Kanki vursana. İşte ben böyle nefret ediyorum böyle. Allah be ben de alacağım onu. Helalsin. Çek kes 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 kes. Ölüyorum kanki kanka ölüyorum kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum kanka ölüyorum. Kanka kesersin kesersin. Hadi kesersin hadi kesersin hadi kesersin. Ne oluyor ne oluyor? Ölüyorum. Bir şeyler oluyor. Abi kes kesik kesik birini kesik mi? Abi üç de geldi ya. Çok varım öyle şey ya. Sok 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 sok. Adamlara sok adamlara sok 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 sok. Öldüm yarım kalp. Kanka sok hepsini sok hepsini sok. Sok sok sok. <laughs> Allah'ım ya ne diyorum. Abi birini öldürdük. Kanki kanki sok sok sok. Sok sok hadi. Neredesin? Kanki okla helalsin. Kanki yemek yemem lazım. Kanki çok iyiyiz. Kanki çok iyiyiz. Kanki çok iyiyiz. Kanki gel sıkıştıralım onları. Kanki helalsin. Abi çok iyi. Üç takımı kesersek harika olur ikimiz de. Ben bir kere kesmiştim. İki, iki, iki kişi üç, üç takım döverim seni. Oğlum. Bir oka giderim. Bir oka giderim abi. Bir oka giderim. Sen kimsin oğlum? Kimsiniz lan siz? Oklar da gitmiyor abi. Telefona gayet hepsi gidiyordu okların. Abi telefona şöyle bir uyuzluk var. Kendi kendine kılıcını atıyordu elinden. Ondan uyuz olmuştum ya. Kanki dalalım mı? Yok bir dal dalalım mı? Dal o geliyor, o da geliyor. Kılıcını al. Da. Kanka ölürsen sen ölürsen ağlarım. Sen ölürsen ölürüm. Sen ölürsen ben de ölürüm. Sıçtık. Size üçlü takımımızı edeyim ben. Abi çok uyuz oldum Micro Battle'da ya. Her, her kadar bütün kazanan mapleri kaybediyorum tablette. Çünkü tablet oynanmıyor yani. Ciddi ciddi senin tipine de derim. Bu arada telefondaki tipim var arkadaşlar. Story moddaki karakter. Story modu hiç bilmem. Döverim seni. Oğlum bak döverim. Adam adam adama kadın ama. Şimdi bizim takımdakiler ölür <laughs> falan. Ben de sonra bu arada acı çekerim. Adamlar geliyor. Adamlar, adamlar gelmiyor. Sessiz konuşuyorum bunu. Çünkü adamlar sesimi duyar falan.
Bir dakika dalsam bak arkadaşlar, burada saklanmayarım. Mesela tam ölecekken gelip buraya blokları koyarım, saklanırım, biraz canımı fullerim. Böyle bir taktik var. Böyle elim kılıcımla elim yani kılıcımı elimden aldım yanlışlıkla, o yüzden kötü oluyor ve adamlar. Biz rediz. Yeşiller ağzımıza ediyorlar. Herkesin ağzına ediyor yeşiller. Sen kimsiniz ha, bizim takımımızda alıyorsunuz ha? Bizim takıma mı dalıyorsunuz siz ha? Bizim takıma mı dalıyorsunuz ha? Ha siz bizim takım dalıyorsunuz ha? Bizim takıma mı dalıyorsunuz ha? Biz de seksi gör. Seksi gör. Öleceksin. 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 İkisi öleceksiniz. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. O üç team'i kesiyorum. Hadi. Hadi. Hadi ne olur öl. Allah'ını seversen hadi. Evet. Üçlü team'i kestim. E bizim adam. Oha düşüyordum lan. <gasps> Ve bizim adam öldü. on dokuz tane okum var. Şimdi adam clean up'a gelir mi bilmiyorum. E, ekmek, ekmek yemeye çalışıyorum da yenmiyor tamam. Herobrine gibiyim. Ayrı. <laughs> Herkesi de kestim ama Herobrine değilim tabii ki de. Israpel'im ben. <laughs> Ne alaka? Neyse şimdi Israpel de ismi tuhaf oldu. Israpel. Aha adamı gördüm. Sağ kalktın şu an ya bu arada. Thanks you very much. Zay. Ama, ama abi ne yapıyorsun ya? Bana tuzak kurmaya çalışıyor ama ben yemem. Ben buradan gireceğim. Za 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 za. <laughs> Ahmet Ege'nin introsunu yaptım. Za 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 za. Adam gelin bakayım. Adam orada bekliyor bak. O tuzakta bekliyor adam. Ben yemeyeyim yemem. Adam nerede lan? Adam buradan girmiş. Beautiful za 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 za. Onları döverim adam ya. Adam orada gördüm. Adam oradaydı. Yemin bile oradaydı adam. Beautiful za za. Adam aynen çıkacak diye korkuyorum bak. Önüme aha, orada ma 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 ma. Onları döverim. Aa! Aa! O nasıl bir bağırma lan? <laughs> Yavrum benim, ne habersin, ne habersin? Ben oraya delik açtım, sen kör müsün yavrum? Hadi öl artık, Allah'ını seversen öl, Allah'ını seversen. Öldü. Ma, ölmedi, daha aşağı düşmüş, öldü zannettim. Yürü for za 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 z. İşte, işte bu, işte, işte böyle, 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 böyle kazanır. Böyle, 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 böyle kazanır. Bu arada arkadaşlar siz görmediniz ama ayağa kalkıp dans ettim etrafta. <laughs> Allah'ım ya. Siv, gel. Kafayı yedim şu anda. Arkadaşlar bu arada şu yazılar güzel böyle e, hap değişti söyledim, söyledim bilmiyorum. Zaten önceden önce ben göstermiştim. Burada mesela şey diyor böyle, hello altar burada bir e, welcome to Cookie Build. Senin paran yetmiş beş coins. Senin kitin yok. Senin kitin yok. Senin kitin yok. Ama telefonda iki tane kitim var dediğim gibi. Öyle işte. Senin kitin bir de al, aldığın kit. Bir elden oynayacağım abi, çok <laughs> stres yaptım heyecandan. Az önce nasıl kestim adamı ya? Adam bana ok attı, ben <laughs> bir şey kapı var, hadi gidelim. Aa gidemiyorum çünkü laglı bak. Bak aslında laglı. Aslında burada kapı var. Yani pencere bak, görüyorum nasıl lag nasıl lag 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 lag.
Telefonda da oluyor bu bana. Şurası bu yok oluyor ama aslında var oluyor. Zaten. Böyle arkadaşlar camların yanına artık geçmek imkansız oldu. Ama ben bazen lagdan geçiyorum yani, çaktırmayın yani. Oyun başlamada camların yanına her geldiğimde geçiyordunuz ya. Orada o şey hub, hub olması lazım. Hani geçiyordunuz ya eskiden ama artık onu düzelttiler. Geçtim lan. Oh, <laughs> geçtim lan. Abi geçilmiyor dedim. Geçilmiyor dedim. Anasını satayım geçtim. Evet. Çok lag olursa geçiyorum dedim. Nadiren geçebiliyorum arkadaşlar ve cidden de geçtim şu an. Çok mutluyum. Adam beni görmüş. Abi gördü ama ya. Bu tip ne lan? Ağzından salya akıyor adam. <laughs> Neyse ben base'e git gideyim mi lan? Ya gitmeyeceğim. Ya vazgeçtim, gideceğim, vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. <gasps> Help me be be help me ya, be help me. Beni elimden tutun çekin ne adam böyle. Neyse bu el cidden kötü oldu arkadaşlar. Bir elde atacağım. Ama cidden kötü oldu. Oha. Ne oldu lan? Yukarıdan aşağı düştüm bir anda ve ne oluyor? Oha, map değişti. Oy, laga bak. Az önce yukarıdan aşağıya map'e attım ve map değişti. Alkışlıyoruz. Safarici bak, bu Freddy bak. Phantom Foxy. Foxy mi lan bu? Foxy! Sen kim aşağı atıyorsun lan Foxy? <gasps> Sen Foxy'sen ben de Freddy'yim oğlum. Ben tatlıyım ama sen de öleceksin. Neyse vazgeçtim, ölme. Öl lan Foxy! Öl lan Foxy! Öleceksin! Öleceksin! Havalara havalara. Sen kimsin lan? Vuramıyorum. Adama vuramıyorum şu an. Evet. Tablete abandım, adama vuramıyorum. Çünkü çok lag var. Heh de geber Foxy. Aa bana hack ya bu. Hack ya bu. Nasıl vuruyor lan? Görmüyoruz bak. Arka... Azgın kuturmuş Pitbull'a döndü. <laughs> O ne lan? Pitbull dedim burada. Pitbull ne lan? Pig, pek. Adı neydi lan köpeğin? P Pitbull mu? <laughs> Pug, Pitbull. Pitbull muydu? Adını unuttum. Ciddi adını unuttum şu anda. Neyse Big Bull. Ha Big Bull. Yok Big Bull değil. Adı neyse ne umurumda bile değil şu anda. Çok sinirlendim. Ciddi ciddi. E, sinirimi bozdu ya. Neyse arkadaşlar. <laughs> Biraz saçma micro battle oyun oldu biliyorum. Naber Freddy. Bak arkadaşlar böyle şey de işte. E, burada böyle e, etrafında şey böyle yeşillikler var ve sen nereye gidersen oraya bakıyor. Bak görüyor musun? Nereye gidersen e, bir aynı skin oraya bakıyor. Şimdi göstereyim şey. E, Climber kit yani taş kit üç yüz lira. Mobility kit yani jump kit dört yüz lira. E, ara kit yani ok kiti dört yüz lira. Knockback kiti yani uzaktan bulma kiti beş yüz lira. Bu da ok kiti e, pahalı bak alıyor. Böyle niye arkadaşlar sırada dinleyelim hadi bakalım. Oha aynen Nyan Cat. Neyse evet arkadaşlar bir dakika şöyle biteceğim. Şöyle biteceğim de şöyle bitireceğim. Evet arkadaşlar bu güzel bir Bu ne lan? Aa Game of Thrones. Bir o şarkı nasıl? Aynen böyle de. Hadi görüşürüz.
Dırıt.